Abi mükemmel olacak.
Maç yüklense çok güzel olacak.
Ee, ben de ne bileyim hiç böyle ismi de otistik olan bir şey yok ki. Mesela şey olsa yani ayak gurmesi otuz bir altmış dokuz olsa ke- kesin onun yüzünden açılmıyor.
Yok yok. Sırf de öyle isimler olmuyor.
Kesin onun yüzünden olmuyordur derim de.
Erotik rahibe. Gotik Kürt altmış üç. Manitana çaktım. Babamı dövdüm otuz bir. Fıttık Süzen. İbrahim Tatlıses. Tolu burnu otuz bir altmış dokuz. Dingil. Purna izle. Pingui sik dilimi. Am için yaşıyorum. Gofik oyunda otuz bir. Katerina ayak. Bar bayır domuzu. Bacı sikerten otuz bir. DehşetPurna. Sikim dimdik. Yasuo Bilal iki bin dokuz. Am kıyma borusu otuz bir.
Aha, atıyoruz mu?
Heh, at sen at hadi.
Aa, kontrol V burada çalışmıyor. Hasagi kardeşlerin.
Aa,
Hazır mısın?
evet.
Ben atıyorum sonra sen at.
Atsa tamamdır.
At.
At.
At sen atacaksın at.
Lan atmadın ki sen.
At. Attım ben.
Abi bende all chat kapalı. <laughs> Bende all chat kapalı. Neden all chat kapalı bende bir dakika.
Tamam, senin yerine ben yazıyorum. Gazabını
Okey, bende nasıl all chat kapalı bir saniye var.
uğru. Abi tamam yazmıyorum. Sen şey yap, daha otizmli dursun.
Ne? <laughs> Maksimum seviye otuz.
<laughs> Sakat.
Alt çadan başla.
Bakın.
Ya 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 ya. Ya ya ya.
A Q'm gelmemiş.
Güzel.
A Q değmedi. Dön dön buradan dön.
Flash üzerine flash üzerine flash.
Ananı
Okey okey. Minyonların aldığın X P range'ini artırdılar. Sıkıntı yok.
Ananın A. Aa! Şu ana kadar Q değdiremedim. Miss Fortune memem kocaman yaz.
Uf, adamsın be. Çok iyiyiz.
Aa tamam ilk
That's a nice head you have on your shoulders. Stand and deliver.
O kaç? C T L kaç?
kontrol üç üç üç.
<laughs> Bu arada ben bütün C S çalıyorum.
Oğlum senin aldığın milyonun on sekiz geldi. Ben kendim alınca on dört geldi.
Ha şey şey. Replay'deyiz ya.
Evet o zaman full sen al amına koyayım. Kaç geldi? on sekiz geldi. Ben alınca atlayacağım.
Ananı s- Aha.
Aa. Kullan gelmedi.
Aa!
Yone'nin gücü önünde. Atla atla atla. Hayır korkaksın korkaksın korkaksın.
Amına koyayım.
<laughs>
Aa!
Üç gibi de e, all caps Hasagi yazalım mı?
Evet oğlum.
E, üç, iki, bir, yaz.
Bir. Lan Hasagi A ile yazılıyor.
Okey. Umurumda mı? Her neyse ben Rom'daydım, olmadı.
Başardım anne. Bozamaz kimse. Keyfimi hiç de. Modum yerinde. Kime ne söyle. Uğraşır hepsi de benimle başarı.
Amına kodumun, Allah Allah. Siktir git lan.
Elimde kılıç var ya.
Bekliyorum seni. Seni bekliyorum.
Bes bes bes. Benim ilk eşya ne? Şey mi? Ayakkabı, ondan sonra ee...
Benim base'i bozuyorlar.
Okey, enayiler I guess. <laughs> Bir kere bir kez Urf'ta Yasuo oynamıştım, hatırlıyorum. Ee, Berserker, ondan sonra Bork almam lazım.
Aa, ben Berserker'ı unuttum. Fuck.
Çok üzüldüm ya. Başın sağ olsun.
Oo.
Aa.
Auto atak blok.
Yani ama şey pasifli ototakta. Yokuz biz buradayız. Sen ses buna çık diyor. <laughs> O dash mantıklı kar değildi, biliyor musun?
Yok şimdi bak mindset.
Bana Kraken, aa Phantom çıkmıyor musun artık?
Diyorum.
Phantom çıkıyorsun yatıyordum hala.
Dur diyeyim daha gerizekalıca. Dur dur.
<laughs> Geri'nin ne alaka? Evet, Geri'nin bu arada adamın niye canı full?
Ee, B T'si var.
Aa okey tamam. Yo ben de iğrendim lan.
<laughs> Tamam, o mantıklı. <laughs> Oo.
Yo. Oynamayı bilmiyor, tamamdır, okey. üç. Ya sen hadi sen okey sen sen, sen hayatta kalmaya çalışıyorsun.
Dur dur lan şu an hayatım.
Okey bir dakika, ben de geldim yanına. Yeminle.
Koyayım. Eksi gold diyor ya. Ben beni kestiğin zaman cebinde zarar giriyor amına koyayım.
<laughs>
Beni kesmek için. Tamam, sen hazır olduğunu söyle. Biz Hasagi oynamayı bilmiyor. Dur, buraya yazdım yanlışlıkla.
Evet, üç, iki, bir, at.
Bir attım. Tamam.
Bu karakterin o kadar çok oynandığını aldım.
Şimdi seks.
Aha, çalmak için bekledim, evet.
Justice. That's a pretty girl. Gel buraya.
Oha, Olaf'ın çektiği cana bak lan bu arada.
<laughs> Ee, sen parantez aç. Hasagi kardeşleri. Oynamayı bilmiyoruz. Parantezi kapatayım, ben yazayım.
Hasagi kardeşleri yazdım, hazır mısın?
<laughs> Bir dakika. Parantez açmayı açtım, başladı mı?
Açtım açtım.
Okey. üç, iki, bir, at.
Bir. Lan takıma yazdın <laughs> ya. Gerçi çok mu geç oldu?
Öyle kısa deri var bu arada ama. Bu arada
Tam bir Hasagi yani bir tane Q atıp dümdüz geri yürüyelim. Çok komik oldu. <laughs>
lan
Adam Q'sunu atmadan önce atsam daha... Bence adam öyle yapalım. Böyle hatalarımızdan geri ders çıkaralım.
Flash'ına flash.
Zıplattım.
çok mu iyiyiz ya?
Ben dehşet yazacağım, sen purna yaz, tamam mı?
Ben direkt wave push'dan base edeceğim.
Bak kaldıracağım. Hazır mısın?
Yani ulti mi var?
Bu kadar.
Ben base benim çok da best push almam lazımdı.
Çekileceksin birazdan. Aa ben de çekileceğim. Aa, ben bu arada kaldıracağım. Hazır mısını? Hani büyük bir iş başaracağım, izle beni manasında söylemiştim.
<laughs> Ha, bak onu, onu kaçırmışım.
Yani bir şey yapalım manasında söylememiştim.
O kısmı kaçırmışım. Bu arada Katarina saçma karakter ya.
O sırada aga ben ne alaka ya?
Katarina
Tek bu arada.
I just love my dog.
Ben Q çekiyorum.
Bye bye.
Windwall.
Easy for ends, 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 ends.
Geliyor. Ölecek o zaten. Ölmedi.
Nasıl ölecek? Kırmızı morlar korkun bana. Oyunda
Buradan atlayabiliyor mu bu?
Oy.
Ben miyim Tayfun?
Hop. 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 Gangnam Style.
Oy. Oynayışa bak. Gir bu ara. Gir gir gir. Girmemen lazım. Tamam.
Benim beynim yok.
Ha.
Yakında senin de olmayacak.
Matching freak amına koyayım. Ben salaklık ettim. <laughs> iki eksi bir doğru yaptı. Bir artı yaptı ama.
Avantgard istiyor. Avantgard ne amına koyayım?
Abi.
Maskesini sikti. Evinde amına koymazsan.
Oh.
You killed my brother.
Evet.
Aha.
Huu.
Aa.
Hayattayım, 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 hayattayım.
Kanama.
Ömür gitti.
Tamam. Tamam tamam. Dehşet. Benden sonra çok büyük yaz. Bana güven. Çok büyük yazı hazır mı?
Bir dakika. Bir dakika var, bir dakika var. üç, iki, bir, art.
iki, bir.
Kim o?
Feci olay, feci olay.
Kiss me on my hot mouth.
Kaldırabilirsem var.
Aga ben ne alaka ya?
O A D C porno.
E, Hasagi kardeşler değil mi? Hasagi kardeşler sadece.
Hasagi yazdım.
üç, iki, bir, at.
Q'yu kötü.
Ben
Evet.
ananı
O, o kadar kolay değilmiş bu arada Q'dan
ananı
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
W'nu
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
W bence bayağı O P değil.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Çünkü maxlayacaksın.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Veigar yazacağım, outplay yazacağım.
Oh siktir. Okey.
Hazır mısın?
üç, iki, bir at. <laughs>
Ben de etti yazayım sonra. <laughs> Cümle kuralım.
Yanlış şey.
Atlayayım mı? Hayır, ultiyi kullandın gerçi. Atlayabilirim bu arada.
Benim de yok ulti. Okey, atlarsan oynarım. Boş ver.
Aa, Veigar'ın ismi Sacha Fanboy.
Çok geç.
<laughs> Dur. Veigar fanboy musun yazmamız lazım. Veigar yazdım, sen fanboy yaz, sonra ben musun yazacağım, okey?
Ha, okey. Soru işaretli at. Okey tamam.
Tamam.
üç, iki, bir at.
Ananı.
Ha?
Lütfen cevap ver.
Ben cevap vermedim. Ben diyeyim.
Olmasam koyar mıydın? I will smash. I yazdım. Would yaz. I smash yazacağım ben de.
Okey üç, at.
Hanginiz yazacak şimdi? O duvarlardan geçebiliyor musun?
Evet evet. Ne sandın?
Gel, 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 gel.
Aldım.
Adamı tek keseceğim amına koyayım. Ultim var, ultim var, ultim var. Bensiz girme, bensiz girme. DehşetPurna. Abi niye benden kaçarsınız ya?
Oba.
Oy.
Outplay.
İnsan I, na, na, ı, git.
Outplay.
İstemiyorum seni. Kimse seni sevmiyor.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Kadınlardan değil fanboylardan hoşlanıyorum.
<laughs>
Chat yapmaktan devam etmemiz lazım bu arada.
Evet evet ama hiç yapacak bir şey yok dakika.
Ee, analım acıdı yazdı.
Oyun ciddiye bindi.
Buradan bir şey yapabiliriz. <laughs>
Lütfen yapmayalım. Bak sen şey sen fanboy iyi yaz, ben ama M F daha iyi yazayım.
Onu şey yapıyoruz ama. Sistem düzen yazıyoruz ya. Fanboy iyi ama M F daha iyi şeklinde olacak.
Ya kelime kelime diyorsun.
Evet.
Okey ama bunu M F alırken sonra yapmamız lazım.
Gel dive. An. Ben şaka yapıyorum.
<laughs> Neye şaka yapıyorsun öyle?
Tamam, bir şekilde işe yaradı.
Maalesef fazla iyiyim.
Fanboy iyi ama <laughs> daha, daha iyi.
Darius daha iyi. Okey geri gelirken
Aa, porno.
okey başla.
Fanboy iyi.
Bakın. Yone fanboy tercih ediyor <laughs> Yasuo M F şeklinde. Hani bir beden bir akıl şey şeklinde. Anlatamadım. Şey gibi.
Abi ya.
Yani mesela ikimizin de tercihleri farklı ya ama tek ağızdan konuştuğumuz için bunu böyle belirtmek zorunda kalıyoruz.
Ha.
O, o şey devam ettir.
Ha.
Hayır. Afiyet.
Son maç mı yoksa çok mu geç oldu ya?
Daha bir. Bu ara Veigar kabul ederse iki tane fanboy arkadaşım olacak. Veigar altmış iki K vurduğu için mi yoksa fanboy olduğu için mi en takdire şayan seçildi? Şu an onu düşünüyorum.
Ah be abi.
Aa, kabul etti.
Oba.
Oha, hatta şeyinde de Pride'da verilen şey var. İşte orada A çıktı, niye çıktı? Kabul etti çıktı sonra ama neyse, bir tane fanboyum var zaten benim.
Ah be abi.
Evet, ben de kaçsın bu ara, bunu alınca altıyım ben.
Gerisindeyim bu arada.
Göstermiyorum ben. Tekrar kaldır.
O kadar değil, o kadar değil.
Satış.
Daha yeni altı oldum.
Çaldım. Aa! Oynarım bu ara, ultim var.
Okey, oyna. Benim yok ama.
Oğlum. Üf.
Hocam, boynuz kulağa geçti, kabul et.
Sen ne yapıyorsun bu arada lan?
Hiçbir fikrim yok biliyor musun?
Şu benim sana alıp a- attığım eşya var ya.
Ha, anladım.
Bildin mi?
Bildim.
İkimiz de alıp birbirimize de alsak. Sonsuz can hilesi kanka.
Aynen. M F seksen dört gold verdi.
Hayır çok geç. E tamam geri dön geri dön. Hadi evin orada.
Üf.
Öyle. Hadi.
Tüh. Koşuyordum Fuat için de.
Chat'i devam ettir.
Yone.
Ağır. <laughs>
Onların tankları, füzeleri, topları, uzaylara giden şusu busu her şey olabilir. Teknoloji olarak her şey olabilir. Olsun be. Bizim Allah'ımız.